Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayın gruptaki arkadaşlar, sayın abonelerim. Demirdöküm, vinto, plaka eşanjör. Arkadaşlar kursta bize nitrik asitle e, hocamız temizletmişti. Ben de şimdi kimyasala bulaşmadan limon tuzu ve bakın bu limon tuzu karbonat arkadaşlar nasıl tepkimeye girdi. Şimdi sıcak su dökeceğim. Bakın parmağımın ucunda içindeki sudan dolayı tepkimeye girdi. Bir deneyeceğim. İnşallah e, kimyasallara bulaşmadan bununla eşanjörümüzü temizlemiş oluruz arkadaşlar. Şimdi sıcak su döküyorum. Bakalım sonuç ne olacak. Bakın arkadaşlar. Yani evimizde kapalı ortamda kimyasallara e, maruz kalmadan nasıl kaynıyor bakın. İnşallah içindeki kireci de söküp atar. Başarılı oluruz arkadaşlar. Şu an kaynıyor. Biraz daha limon tuzu atacağım. İnşallah ana eşanjörümüzü de bununla temizleriz. Bakın limon tuzu koyuyorum biraz daha. Bakın arkadaşlar. Faşır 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 kaynıyor vallahi. Biraz daha karbonat atıyorum bakın.
Bizim Erol Usta motorun plastik kısmını e, aside batırmıştı arkadaşlar. Bunlar deneme yanılma payıyla. Bakın ne yaptırıyor suyu döktükçe. Bakın şimdi söktü arkadaşlar. Yemyeşil çıkmaya başladı. Aynen. Bakın arkadaşlar. Nitrik asidin verdiği yeşilliği aşağı yukarı vermek üzere. Şu an kaynama hala devam ediyor. Tepkime. Plaka eşanjör temizliği arkadaşlar. Bakın suyun rengi yemyeşil oldu. Sonuçtan memnunum arkadaşlar. Mükemmel. Biraz daha karbonat atıyorum. Bakalım ne olacak. Anlaşıldı ki limon tuzu Yeterli sanırım. Arkadaşlar suyun rengini gördünüz mü? Tepkime hala devam ediyor. Limon tuzu ve karbonat arkadaşlar. Formül. Bakın bu yanda e, pas gözüküyor. Bakalım e, kaç dakika sonra acaba onu çözecek. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Suyun rengi bayağı değişti. İçinden bazı parçalar çıkmaya başladı, görüyorsunuz. Daha durulamaya da geçmedim arkadaşlar. Sonuç mükemmel bence. Su sıcak. Bütün kombilerimizin bakımını bununla yapabiliriz arkadaşlar. Nitrik asit porçöz, kireç sökücü bulamayan arkadaşlar. Ben e, kimyasalların kokusundan rahatsız olayım diyen arkadaşlara duyurulur.
Bayağı bir şeyler geldi kombinin şeyin e, asansörün içinden arkadaşlar. Ben görüyorum, siz suyun bulanıklığından görebiliyor musunuz bilmem. Demin su bembeyazdı, duruydu. Bakın ne hale geldi. Yani bunda istediğiniz kadar plaka eşanjörünüzü bekletebilirsiniz. Ana asansör de bekleyebilir. Niye? Çünkü kimyasal değil, delme riski yok. Sonuç mükemmel arkadaşlar. Bakın suyun dibindekileri parça parça parça. İşte bunlar e, plaka eşanjörümüzü de tıkar. Filtremizi de tıkar arkadaşlar. Bu sefer ne olur? Peteklerimiz ısınmaz. Devir daim yarım olur. Videomuz ne olacak? Ben biraz daha bekleteceğim. Ondan sonra durulayacağım. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.